Arkadaşlar selam. Muhtemelen Herbalife ürünleri kullanmaya karar verdiniz. Daha önce kullandınız, bıraktınız belki, belki ilk defa başlayacaksınız. Bununla ilgili size birkaç öneride bulunacağım. Neden peki bu önerileri yapmak istiyorum? Çünkü önemli. Etrafınızda birçok Herbalife ürünlerini kullanıp bırakmış, sonuç alamamış veya kısa vadede kullanıp sonuç almış ama uzun süre sürdürememiş ve tekrar verdiği kiloları geri almış bir yığın insan var. Bunu hepimiz biliyoruz. Bunun bazı sebepleri var. Sebebi şu, öncelikle Herbalife'a başlamak, ben zayıflayacağım, işte 3 ay sonra düğünüm var veya işte yaza fit gireyim gibi bir ürün değil bana göre. Çünkü ben 20 yıldır Herbalife ürünlerini kullanıyorum. Ben de başlarken sizin gibi başladım. İşte kilo vermek amaçlı yaklaşık 20 kilo bir fazlam vardı. O kilomu verdim. Fakat Herbalife'ın sadece kilo verme ürünü olmadığını anladıktan sonra kullanmaya devam ettim ve 20 yıldır da kullanıyorum ve şu an boyum 1.75, kilom 70 ve 50 yaşındayım. Herbalife'ın birçok ürünü var. Yani sadece Herbalife Shake'ten ibaret değil. Shake'i var, çayı var, protein barları var. Çok büyük bir yelpaze. Bunun geneli işte Herbalife Nutrition diye geçiyor. Yani beslenme ürünleri diye geçiyor. Şimdi biliyoruz ki az çok sosyal medyadan oradan buradan görüyoruz. Kilo vermemizin, yani kilo almamız, kilo problemimizin olmasının en büyük sebeplerinden bir tanesi beslenme. Hatta bir araştırma yapılmış biliyorsunuz. %80 beslenme, %20 de hareket. Yani eğer çok kiloluysanız bunun sebebi %20 hareketsiz olmanız, %80 de kötü beslenme sonucunuz. Bunu size çok sağlıklı bir şekilde pratikleştiren, işte pratik bir şekilde hayatınızda kilo vermenizi ve ideal ölçülere gelmenizi sağlayan gıda takviyeleri. Şimdi başlamadan önce bu niyetle başlamanızı kesinlikle tavsiye ederim. Bu birinci kural. Yani uzun vadede ben bunu kullanayım, işte başlayayım, kullanayım, ideal kiloma geleyim ve bırakayım gibi düşünmeyin. Peki ömrünüzün sonuna kadar kullanacak mısınız? Bu size kalmış bir şey. Ben kullanacağım ama bütün ürünlerimi hayır. Maddi olarak sarsar mı? Kesinlikle sarsmıyor. Neden sarsmıyor? Şöyle söyleyeyim. Dostlar ben 20 yıldır Herbalife sabah kahvaltım benim Herbalife. Haftanın kaç günü? 7 günü mü? Hayır. 5 günü, 6 günü. Diğer 2 gün normal kahvaltı yapıyorum. Ama bir porsiyon kahvaltı şu anda bana 30 liraya veya 40 lira civarında geliyor bugünün şartlarıyla. Yani şöyle baktığınız zaman normal şartlarda herhangi bir kahvaltı yaptığınız zaman bile ciddi anlamda maliyetli olabiliyor.
Dikkat etmeniz gereken bir diğer madde de arkadaşlar şu. Ağızdan aldığınız bir gıda bu. Yani vücudunuza sokuyorsunuz. Hücresel olarak en önemli, hayatınızdaki en önemli şey kendiniz. Kendiniz için almış olduğunuz, kullanmış olduğunuz bir takviye. Şimdi bu kadar değerli olan bir şeyi alıp da marketten bir kıyafet gibi, bir tişört gibi bunu bu şekilde görmemeniz gerekiyor. Bunu da doğal olarak internete, Google'a yazıp işte Herbalife Shake deyip sepete ekle al gelsin olayı kesinlikle yapmamanızı tavsiye ederim. Bu ilk başta diğer videolarımı da izlerseniz mutlaka koçunuzla birlikte özellikle bir ay, 1,5 ay bir koç eşliğinde bunu kullanmanızı kesinlikle tavsiye ederim. Neden? Çünkü bu da bir beslenme alışkanlığınızı değiştiriyorsunuz. Sormanız gereken çok şey var. Öğrenmeniz, bilmeniz gereken çok şey var. Yani insanlar, hiç spor yapmayan bir insan bile spor salonuna gittiği zaman bir koçla çalışıyor. En azından birkaç bir şeye soruyorsunuz değil mi? Yani özel PT'niz bile olmasa orada bir spor hocasına bir şey soruyorsunuz. Yani sadece salona verdiğiniz para değil, ekstradan da bir çaba sarf ediyorsunuz öğrenmek için. Bu da onun gibi bir şey. Bu yüzden kullanan kişilerle irtibatta olmanız gerekiyor. Peki bu ikisini nasıl birleştirebilirsiniz? Ürünü size koçluk yapacak olan birisinden satın almanız gerekiyor. Ya o şekilde almanız gerekiyor veya o kişinin altından ayrıcalıklı müşteri dediğimiz bir indirim dilimi var. Hem çok daha uygun alıyorsunuz hem de birikmiş olan puanlarınızla ilerleyen zamanlarda çok daha ucuz almanızı sağlayacak bir sistem. Bu şekilde almanızı kesinlikle tavsiye ederim. Çünkü almış olduğunuz ürünler şirketin deposundan size faturalı olarak geliyor. Yani aracılar yok. Yani şöyle söyleyeyim, ben Herbalife'ın shake'ini almak istiyorum. Bugün vanilyalı bir shake alacağım. Girdim Google'a, aldım geldi. Fakat bu satış sitelerinden almış olduğum şey belki 3 kere, belki 4 kere el değiştirmiş oluyor. Yani neyin nerede olduğunu, güneşte mi kaldı, üstüne yük geldi de patladı da üstü mü kapatıldı tekrar. Ya bunun hiçbirini bilmiyorsunuz. O yüzden direkt depodan bu gıda, dediğim gibi arkadaşlar çok önemli. Direkt depodan elinize ulaşması gerekiyor. İnternette ucuz mu? Biraz daha ucuz. Neden ucuz? <laughs> Yani bunu söylemek bile istemiyorum ama hani ucuzdur, vardır bir illeti, pahalıdır, vardır bir hikmeti. Sebebi bu arkadaşlar, garantili kapınıza kadar geldiği için. Yani 3-4 kere el değiştiren ürün tabii ki ucuz olacaktır. Bir diğeri de bu. Bir diğeri de arkadaşlar, üçüncü maddede bu çok önemli. Her karşınıza çıkan Herbalife üyesiyle diyeyim veya Herbalife satıcısıyla diyeyim. Yani hiç kimseyi kötülemek istemiyorum burada ama en çok yapılan hatalardan bir tanesi. O heyecanla, işte o kilo verme heyecanıyla bir 20 kilo fazlamız var. Ne olsa veririm ben bu kiloyu vermek için, dökerim falan, saçarım modunda oluyorsunuz ya da oluyoruz. Bunu yapmanızı tavsiye etmem. Herbalife'ın sadece shake'iyle bile kilo verebilirsiniz. Önünüze yığınla ürün koyabilirler. 10 binler, 20 binler gibi faturalar çıkartabilirler. 7 binler, 8 binler. Bunlara sakın aldanmayın. Öncelikle bir kutu shake ve bir minimum bir çayla bir başlayın. Bir bakın bakalım yapabiliyor musunuz? Oluyor mu? Ben bunun tadını beğendim mi? Ya da bu bana göre bir şey mi? Bir bakın bakalım ya da sadece bir shake'le bir başlayın. Burada kaybedecek hiçbir şeyiniz yok. En kötü bir kutu shake parası boşa gitmiş olur. O da çok pahalı bir şey değil. Bir deneyin. Denedikten sonra diğer ürünleri, aa baktınız ki vitamin mineralim de eksik. Aa baktınız ki ben omega 3'ü de zaten eczaneden alıyordum. Aa burada daha kalitelisi, daha uygun, buradan alabilirim. Veya aloe içecek. Aa biraz da sindirim sistemim işte biraz daha iyi olsun, bakımlı olsun deyip onu da ilave edebilirsiniz. Bu bakış açısıyla olmanızı tavsiye ederim. Bu üç şeye dikkat etmenizi tavsiye ederim. Bunlara dikkat ettiğiniz takdirde uzun, istikrarlı, sizi yormadan bir Herbalife kullanıcısı olabilirsiniz. Ve bu doğal olarak arkadaşlar pes etmenizin önüne geçecektir. Daha uzun vadede Herbalife ürünlerini kullanıp kesin kalıcı sonuçlar almanızı sağlayacaktır. Benim gibi ben şu an Herbalife'ın bir yığın yelpaze ürünleri var. Hepsini mi kullanıyorum? Hayır. İhtiyacım olanları kullanıyorum. Herbalife'ı bir gıda takviyesi, bir market gibi düşünün. O marketin içinden kendiniz seçebilirsiniz. İşte ben bunu alacağım, buna ihtiyacım var. Yani şöyle söyleyeyim, mesela örnek gösteriyorum. Thermocomplet. Herkese Thermocomplet öneriliyor. Herbalife'ın inceltici tableti. Beni de arayanlar var. Buradan YouTube kanalı vasıtasıyla. Ben mesela 15, 17, belki bilemediniz 20 kilonun üstünde olanlara Thermocomplet önermiyorum. O kadar para vermenize gerek yok diyorum. Tamam, Thermocomplet çok güzel bir gıda takviyesi. Çok hızlandırıyor. Ama sadece shake ve çayla <laughs> ideal kilonuza girebilirsiniz. Ki maddi durumunuzda imkanı biraz düşükse kesinlikle shake ve çayla uzun vade sürdürebilirsiniz ve ideal kilonuza gelebilirsiniz. Bu konuda arkadaşlar ücretsiz olarak koçluklar yapıyorum. Bana ulaşan herkese sonuna kadar destek olmaya çalışıyorum. Olabildiğince minimum maliyette, olabildiğince çok fazla hizmetle sonuç almalarına yardımcı olmaya çalışıyorum. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bu üç maddeye dikkat edin. Herbalife ürünü almak istediğiniz, karar verdiğiniz an ise şu an bunları es geçmeden hareket edin. Tavsiye ederim. Fit, sağlıklı günler dilerim. Enerjiniz bol olsun. Hoşça kalın.